Gençlik dairesi, acıların merkezi.
Çocukları
Almanya'da korunmaya muhtaç Türk çocuklarının yaşadığı dramı konu alan sinema filmi çekildi. Yabancı Arkadaşım isimli film, Gençlik Dairesi tarafından ailelerinden kopartılan Türk çocukların hikayesini konu alıyor. Türk ve Alman oyuncuların rol aldığı filmde hem izleyicileri güldüren komik sahneler hem de izleyiciyi hüzünlendiren dramatik sahneler yer alıyor. Film, kızlarıyla sorun yaşayan bir Türk kabadayıyla yabancı düşmanı bir Almanın mücadelesini anlatıyor. Yönetmenliğini Recep Ateş'in yaptığı filmin kurgusuysa Talip Şahin tarafından gerçekleştirildi. Dram ve komedi unsurlarını bir araya getiren film, bir taraftan Gençlik Dairesi koruması altındaki çocukların acılarını ele alırken, bir taraftan da Türk ve Alman dostluğuna katkı sağlayacak öğeler barındırıyor. Filmin başrollerinde ise Almanya'daki Türk ses sanatçılarından Ali Dilekçi ile Alman sinemasının tanınmış isimlerinden Tom Barkal var. Gerçek hayatta gençlik daireleri mağduru olan ailelerin de rol aldığı filmin bu yaz sonunda Türkiye ve Avrupa sinemalarında gösterime girmesi bekleniyor.
Wie geht's denn so?